Efendim?
Beni özledin mi Emi?
Nadia. Elimden kurtulduğun için çok şanslısın.
<laughs> Beceriksizsin çünkü. Başladığım bütün işler yarım kalıyor. Hadi itiraf et. Mithat her zaman bana daha çok güvendi.
Yanıldı da ondan. Şimdi kendine sadık olan kişiyle yol yürüyor.
Bu kadar emin olma. Eski dost düşman olmaz derler. Neyse. Seninle daha fazla konuşup vakit kaybetmek istemiyorum. Bana Mithat'ı ver.
Yarım kalan işi bitireceğim, haberin olsun. Nadia.
Demek hayalet olmadığını kabul etti sonunda. İşte benim kızım. Nadia.
Doğru söyle Mithat. Öldüğümü öğrendiğinde üzüldün mü benim için?
Öldüğüne hiç inanmadım desem. Ama Amy yaşadığını söylediğinde sevindim gene de. Gerçek ölümüne şahit olacağım için.
İntikam hırsı sana yakışmıyor patron. Bazen yeni bir sayfa açmak lazım. Sen hep söylemez miydin? Savaşlar ticareti canlandırmak içindir diye. İşte sana fırsat.
Senin ticaret anlayışın bana ait olanı bana geri satmaya çalışmak mı?
Aslında bu çalışma modeli sana gayet tanıdık. Gemilerin maden taşıyor. Sömürdüğünüz ülkelerden çalıp tekrar onlara satmıyor musunuz? Ha?
Nadia, içinde azılı bir anarşist var senin.
Kimyasal başlık elimde. Talipsen eğer atacağım konuma gün doğarken gel. Silahsız ve tek başına tabii ki. Hem eski zamanlarımızdan konuşuruz ha patron?
Teklifini kabul ediyorum.
Gerçekten gidecek misiniz efendim?
Başımıza ne işler açtığını öğrenmemiz gerek.
Oyunun sonu.